Herkese merhaba. Dördüzlerden sevgiler. Bir tanesi de orada. Minnak da burada. Ya bunlar kocaman oldular. Siz ne kadar çabuk büyüdünüz böyle. Ha? Güneşin kardeşleri. Maşallah. Minnak onları habire pataklıyor. Ben de Bilecik İstanbul arası gezmekten bunlarla ilgilenemedim çok fazla. Bilecik'e gidiyoruz. Orada köpeklerimiz var. İstanbul'a geliyoruz. Burada kedilerimiz var. Simba'ya bak, Simba. Simba da Güneş'in arkadaşı. Minnak, niye herkese kızıyorsun? Şunlara bakar mısınız? Ne kadar büyüdüler. Bak bak tipe bak. Maşallah size. Bak. Ne oldu? Heh. Aa, bak sevdiriyor. Heh, ilk defa sevdim. Gel, gel bakayım mamaya. Gelin bakayım. Birazcık şuraları temizleyeyim. Ben yokum diye buralar iyice batmış. Simba. Simba dur sana. Bak pandaya bak, pandaya bak. Bak sen çok cana yakınsın. Bak hemen geldi yanıma. Öbürküler gelmiyor da. Gel. Ne oldu? Simba sen bir çekil de onlar yesin bakalım. Bıtık, bıtık. Oh bıtık. Oh bıtık. Gel. Panda. Bunlara isim de koymadım. Dur hani siz. Simba sen bir çekil bakayım. Gel. Gelin bakayım siz buraya yiyin. Simba sana da dur mama koyayım. Bir dakika. Simba kocaman oldun. Gel. Hadi bakalım. Onlar da yesin, sen de ye. Tamam mı? Sularınızı değiştirelim.
Dur ben size yeni su koyayım. Bak bıdıklar. Nasıl mama yiyor. Gel. Hadi mama yiyin bakayım. Hı. Bu da su içiyor. Hı. Hadi yiyin bakayım mamanızı. Peynir vardı burada. Birisi peynir getirmiş. Gel. Simba. Sen de onunla mı oynuyorsun? He Simba? Büyüdüler bunlar. Kocaman oldu. Şşt. Simba. Gel. Gel sen de mama ye. Gel. Size isim koymadım hiç ya. Kızdım sana. Kızdım sana Simba. Hadi Simba çık oradan sen. Çık oradan. Şimdi oraları da biraz temizleyeyim. Su da koyayım size. Alışverişe gidiyorum. Ha, Nala da gelmiş. Nala da gelmiş buraya. Bıdıklar. Gel, gel bakayım. Gel. Oy, oy çok güzelsiniz. Gel. Hı.
Pıçık, pıçık. Minnoş, minnoşlar, minnoşlar. Şuna bak, tipe bak. Bu da güneşe benziyor. Gel. Korkuyor musunuz? Hı? Görüşmek üzere, hoşça kalın.